İmam-ı Azam diyor ki peygamberimize nispet edilen sözler eğer Kur'an'a aykırıysa bu sözler peygamberimizin olamazlar. Ben bilsem ki diyor İmam-ı Azam bir söz peygamberimize aittir. O sözü kabul etmek canım başım üzerine olsun.
Başım üzerine.
Ama bizim buradaki referansımız o, o vahyin, yani belirleyici olan Kur'an'ın hakem olmasını sağlamak ve rivayetlerin o kitaba uygun olup olmadığıyla alakalı bir araştırma yapmaktır.
Son zamanlarda yaygın bir hüküm var. Diyorlar ki bir hadis-i şerifte güya Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam İzâ etâkum hadîthun minni fa'riduhu alâ kitâbillah. Eğer benden bir hadis gelirse Kur'an-ı Kerim'e arz edin, Kur'an'la uyum içindeyse kabul edin, yoksa o hadisi, bu hadis mevzudur. Zındıkların, havaricin uydurduğu bir hadistir, sahih değildir. Bunu söyleyen de Yahya ibn Ma'in'dir. Hadis otoritelerinden Yahya ibn Ma'in, zındıkların, zenadikanın, havaricin uydurduğu bir hadistir, aslı yoktur. Sünnet olmadan Kur'an anlaşılmaz. Onun için bu sünnet Kur'an'ı açıklayan, Kur'an'ın mutlakını takyit eden, mücmelini tefsir eden, efendim hatta ve hatta nesih yapılabilir mi o ayrı bir konudur. Sünnetle Kur'an neshedilir mi edilmez mi o, o tartışma konusudur. Dolayısıyla sünnet-i mufassile olmadan Kur'an'ı tam olarak anlamak mümkün değildir.